Evet, gerçek taş köprü. Ha burayı da al bak kardeşim bak.
Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Şu anda İnebolu'dayım. İnebolu'yu en çok Kurtuluş Savaşı'ndan biliyoruz. Lakin Şerife Bacı'yı belki ben gibi hepiniz ilk defa duyacaksınız. Buraya heykeli yapılmış. Şerife Bacımız 20-21 yaşında Kurtuluş Savaşı'na katılıyor. İnebolu'dan Ankara'ya mermi mühimmat taşırken şehit oluyor. Şimdi şöyle bir gezmeye başlayalım. İnebolu'ya tam denizin kenarına, yolun üstüne böyle bir anıt yapılmış arkadaşlar. Karşıda gördüğümüz heykel Şerife bacımızı simgeliyor. Artık bacı mı dememiz gerekiyor, nine mi dememiz gerekiyor. Kendisi 20-21 yaşında şehit olmuş. Birçoğunuz biliyor, İnebolu Kurtuluş Savaşı'nda çok önemli görevler yaptı. Osmanlı topraklarından buraya İnebolu'ya mühimmatlar gelirdi. Bu mühimmatları böyle öküz arabalarıyla, Kağnı ismiymiş bunun. Kağnı'yı ben de yeni öğrendim. Öküz arabası diye biliyordum. Böyle öküz arabalarıyla Ankara'ya cepheye taşırlardı. Şu karşıda gördüğünüz kayık da orijinal mi simgesel mi bilmiyorum ama büyük gemiler limana yanaşamadıkları için böyle kayıklarla kayıkçılar büyük bir kahramanlıkla gemilerden mühimmatları, topları kayıklara, sandallara yükleyip oradan sahile getiriyorlardı. Sahilden de kağnılara yüklenip buradan yavaş yavaş Ankara'ya cepheye gidiyordu. Buraya da böyle onu simgeleyen güzel bir anıt yapmışlar. Şerife bacımız da sadece kahramanlarımızdan, kadın kahramanlarımızdan sadece biri, kadınların kahramanlığını simgeliyor. Hiçbir zaman bu vatan, bu ülke nasıl kuruldu unutmamamız gerekiyor. Gençlere bunları anlatmamız gerekiyor. Bolu'da yaşlı, genç, çocuk, kadın, erkek demeden bütün halk kağnılarla Atatürk'ün ordusuna Ankara'ya, cepheye silah ve mühimmat taşımıştır arkadaşlar. Şerife bacımız da ta 20-21 yaşında küçük bir bebeği var, Elif isminde. Kundaktaki bebeğiyle sırtına bağlayıp böyle mühimmat taşıyor kağnısıyla. En son Kastamonu'ya yakın bir yerde yorgunluğa yenik düşüyor. Ayakta bebeğini mühimmatların arasına getirdiği yorganla sarıyor. Ayakta donarak ölüyor, şehit oluyor. Hikayesini sonradan bulup yazmışlar arkadaşlar. İnebolu'nun bu fedakarlığına karşı Türk Millet Meclisi İstiklal Madalyası vermiş.
İnşallah yanlış bir şey anlatmamışımdır. Bu bilgileri de bir ay önce Kastamonu gezisinde bir kardeşimle tanışmıştım. Şerife Bacı hakkında bir kitap yazmış. Onu satın aldım. Onu okudum. Lakin şu anda ismini bilmiyorum. İsmini söyleyecektim. Ama videoyu yayınlarken alta yazacağım ismini. Ondan kitabı isterseniz sipariş edebilirsiniz. Buradan yürümeye başlayalım. Büyüklerim, küçüklerim. Belki biraz girişi uzattım ama çok önemli bir konu gerçekten. Birçoğumuz artık bunları bilmiyor. Özellikle gençler bu bilinçte yetişmesi gerekiyor ki vatanımıza sahip çıksınlar. İstiklal Madalyası'nın bir tesvirini buraya koymuşlar. Bu da İstiklal Madalyası'nın vesikası. Burası Türk Ocağı bina. Bu resimler de Atatürk'ün İnebolu gelişinde çekilmiş. Ya ben İstiklal Madalyası dedim ama bu beyaz şeritli İstiklal Madalyası'ymış. Şu anda önünde bulunduğum bina Türk Ocağı binası. Bunun içinde İstiklal Yolu Müzesi varmış. Yani İnebolu'dan Ankara'ya, cepheye giden yolun ismi İstiklal Yolu. Şimdi bakalım içeride bize ne bekliyor. Ben şimdi şahsen kendim müzeyi geçeceğim. Müdürün demesi içeride video çekilmiyormuş. İçeride neden video çektirmiyorlar gerçekten ben anlayamadım. Büyük ihtimalle Kültür Bakanlığı'na bağlı, yanlış anlamadıysam. Yani içeride öyle özel hani takribat yapılacak falan bir şey de yok. Daha fazla görsel var, anlatım var. Kulaklıklar var, kulaklarla dinliyorsunuz. Yani geldiğiniz zaman içeri girebilirsiniz. Şimdi çarşıya dalıyorum. İnebolu'nun bir de kent müzesi varmış. Umarım oraya olsun, gezebiliriz. Park bulmakta çok zorlandım. Şehir merkezinde park bulamadım. Bayağı uzağa park ettim arabayı. Ben de ilk defa geliyorum İnebolu'ya. Yani bugün haftalık pazar olabilir. Ondan da kalabalık olmuş olabilir. Ta pazar yeri göremedim ama.
Evet, bayraklar asılıyor mu, indiriliyor mu? Asıyor musun, indiriyor musun?
Asıyoruz abi.
Ha, asıyorlar. Kolay gelsin.
Senin sesin gelmedi abi, geldi mi? Gelmedi. Vallahi sesin gelmedi.
Soldaki cami Yahya Paşa Camii isminde bir cami. Küçük bir meydana geldim. Şurası kent müzesiymiş. Tam önüme geldi ararken. Burası kent müzesi. Umarım burada çekim müsaadesi vardır. Dostlar, maalesef kent müzesinde çekim de yasak. Aslında güzel olacaktı. Eskiden hayat nasıldı, ne kullanıyorlardı görseydik. Akıl erdiremedim, niye yasak? Aslında reklamını yapıyoruz. Yani sonuçta vatandaş bir yerden görecek bunu. Vallahi anlayamadım gerçekten. Aslında bir neyse, zorlamama gerek yok zaten. Yine böyle güzel bir meydana geldim. Şanlı bayrağımız. Burada da Atatürk'ümüz. Ne mutlu Türk'üm diyene altına yazmışlar. Tarihi İnebolu evlerinden biri. Şurada eskitme galiba, benzetmişler. Vallahi Almanya'da bile bu kadar yasak yok ya. <laughs> Almanya'da hep şikayet ederim çekim yaptırmıyorlar diye. Yani yakında İnebolu'da çekim yasak derlerse ona da şaşırmayacağım gerçekten. Sonuçta kent müzesi ya. Hayret bir şey yani, büyük bir, ne bileyim, bir kanaldan gelir birisi, Beyaz TV'den gelir, Show TV'den gelir. Hadi dersin ki müsaade almanız gerekiyor. Küçük bir YouTube kanalı İnebolu'nun tanıtımı yapıyor. Neyse.
Maşallah. Evet, İnebolu Çarşısı'nda yürümeye devam ediyorum. İki tane çay içtim. İnebolu'da çay ucuz. 7,5 liradan 15 lira verdim. Şimdi 15 lira verince 7,5 <laughs> lira ucuz geliyor. Burası helvacıymış. Kolay gelsin. Aha, burada somon 125 lira.
Abi 5'den 10 lira almıyorum. 190 olur.
Somonu geçen Samsun'dan 150 liraya almıştım. Kilosu. Karadeniz somunu. Bizim Sinop'ta üretiliyor, çiftliklerde, denizde. Aşağı yukarı 2,5 kilodan net 1,75 somon çıkmıştı.
Kalite, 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 kalite.
400 lira verdim. Yani etten ucuz. <laughs> Kıymadan da ucuz.
Abi yeni balık 400 lira mı oldu? Geliyor, geliyor, gel. Ayağını verin ben sana.
Tarihi evin yerine park yapmışlar. Dış duvarları kalmış. Tarihi İnebolu evleri. Kaç yaşında bunlar bilmiyorum ama 19. yıldan olabilir. Eski hali ta duruyor. Çerçeveleri bile büyük ihtimalle o zamandan kalma. Güzel. Ne tarihi evlerden biri ama bu ahşaptan taş evler de var. Durumu da gayet iyi.
Şu anda bayağı bir yukarılara çıktım. Mahallelerden yürüyorum. Böyle güzel, ilginç, eskimsi eski İnebolu evlerini size göstermeye çalışıyorum. Şöyle göstereyim. İncir ağaçlarının altından böyle incir kokuları geliyor. Yine sağda böyle bir konak var. Milli mücadeleye destek veren ilk din adamlarından dönemin İnebolu müftüsü Ahmet Hamdi Efendi bu evde yaşamıştır. Yani bu da tesadüf oldu, tavafuk oldu. Bir tane de onun yanında var. Daha eski haliyle dimdik ayakta duruyor. Aşağı yukarı 3,5-4 saatten beri geziyorum. Bayağı da bir yürüdüm. Açlık belirtti. Şimdi bakalım çarşıya iniyorum yine. Bir fiyat kıyaslaması yapalım. Bakalım burada fiyatlar nasıl, ne yiyebileceğiz. İnebolu'da her yer bayraklarla donatılıyor. Bu meydana gelmiştim galiba. Aynen gelmiştim. İnternette şurasını buldum. Meşhur dönerci kuyu kebabı diyor. Ama ben tavuk ürünleri yediğim için pilav üstü bir tavuk döneri istedim. 200 lira dedi. Bakayım porsiyon nasıl olacak. Pilav üstü dönerim geldi. Bayağı da döner sulu, lezzetli gözüküyor. Bir de ekmek geldi yanında. Bakalım şimdi bir tadına nasılmış. Gerçekten çok lezzetli, beğendim. Tavuk döneri böyle sulu, yağlı. Pilavı da çok lezzetliydi. Döneri de çok lezzetliydi. Tabağı görüyorsunuz. Komple bitirdim. İnebolu'yu ziyaret ederseniz meşhur dönerci İskender Pide Kuyu Kebabı buranın ismi. Buraya gelebilirsiniz. Evet dostlar, yemeğimi yedim. Karnım doydu. Pilav üstü döner 200 lira, suyla 210 lira verdim. Çay da ikramıydı. Geldiğiniz zaman tavsiye edebilirim. Yani yine söyleyeyim de ben bundan bir ücret almıyorum biliyorsunuz. Gezdiğim yerlerde böyle internette bakıp veyahut kendim seçip yemek yediğim yerleri size tanıtmak istiyorum.
Tavuk döneri gerçekten çok lezzetliydi. Pilavı da çok kaliteli, lezzetliydi. Fiyatı da 200 lira. Gerçekten makul bir fiyat bu kaliteye. Su da 10 lira. Yani öyle pahalı da değil lokanta için. Evet, şimdilik gezmeye devam ediyoruz. Son olarak bu anıtı buraya kimin yaptığı hakkında buraya bir bilgi panosu koymuşlar. Bu anıt İstiklal Savaşı şehitlerinden Şerife Bacı'nın anısına Cumhuriyet çocuklarını anlatmak için Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Aytaç Yalman tarafından armağan edilmiştir. 4 Aralık 2001. Değerli dostlar, şimdilik buraya kadar. Videoyu buradan başladım. Şerife Bacımızın anıtının önünden başlamıştım. Buradan da bitiriyorum. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğeni bırakmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun, destek verin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.